Merhabalar. Bu sunumumda Türkiye Ekonomisi Sektörel Yaklaşım kitabımızın beşinci bölümü olan Türkiye'de Finansal Sistemin Yapısı ve Tarihsel Gelişimini anlatacağım. Öncelikli olarak tarihsel yapıya geçmeden önce finansal sistemler üzerinde durmamız gerekir. Finansal sistem, belirli kesimlerin yapmış oldukları tasarrufları fon ihtiyacı duyan diğer bir kesime aktarım yapan yapıdır. Türkiye'de bin dokuz yüz seksen öncesinde modern, gelişmiş bir finansal yapı yoktur. Finansal kurum olarak adlandırılabilecek olan sadece bankalardır. Bununla birlikte bin dokuz yüz seksen sonrasında yapılan yenilikler, reformlar finansal sistemin oluşmasına ve gelişmesine olanak sağlamıştır. Şimdi ilk olarak finansal sistemi ele alalım. Finansal sistem üç ana bölümden oluşur. Bunlar finansal piyasalar, finansal kurumlar ve son olarak da finansal araçlardır. Finansal piyasalar ise fon sıkışıklığını gidermek için finansal araçların alınıp satıldığı piyasalardır. Yani finansal piyasalar elinde tasarruflarından elde etmiş oldukları fonları bulunan hane halkı gibi kesimlerden fon ihtiyacı olan hükümet, firma gibi kesimlere aktarım yapar. Bu yüzden finansal piyasalar vadelerine göre sınıflandırılır. İşlemlerinde standart kuralların uygulandığı kısa vadeli kredi işlemlerini kapsayanlara para piyasaları denir. Daha çok kişisel anlaşmaların ağırlıklı olduğu kısa vadeli piyasalar ise kredi piyasalarıdır. Sermaye piyasası ise bunlardan farklı olarak fon ihtiyacı içindeki ekonomik birimlere borç ve öz kaynak gibi uzun vadeli fonlar sağlar. Ayrıca işlemlerine göre de piyasaları sınıflandırabiliriz. İki temel bölüme ayırırsak, ilki birincil piyasalardır. Bunlar halka ilk kez arz edilen menkul kıymetlerin oluşturduğu piyasalardır. İkincil piyasalar ise daha önce fon talep edenler tarafından piyasaya sürülen finansal araçların alım satımının yapıldığı piyasalardır. Finansal piyasalara örgütlenme şekillerine göre de baktığımızda yine iki tür sınıflama karşımıza çıkar. İlki organize piyasalar yani merkezleşmiş yapı oluşturan borsalardır. İkincisi ise tezgah üstü, tezgah üstü piyasalardır. Fon sahipleri ve fon ihtiyacı duyanları bir araya getiren kurumlara ise finansal kurumlar adı verilir. Finansal kuruluşlar kendi içinde ikiye ayrılır. Mevduatı kabul edenler ve etmeyenler şeklinde. Ticari bankalar, tasarruf bankaları ve kredi birlikleri mevduatı kabul ederek borçlanmak isteyenlerin taleplerine karşılık verir. Mevduatı kabul etmeyen sigorta şirketleri, finansman şirketleri, sosyal güvenlik kuruluşları gibi kurumlar ise kendi içlerinde farklı farklı dinamikleri olan kuruluşlardır.
Bunlar fonlar arasındaki geçişleri sağlamak için tarafların düzenlediği ve kullandığı belgelerdir. Finansal piyasaların alt piyasaları içinde çeşitli araçlar kullanılır ve farklı sınıflandırmalar yapılabilir. Aslında burada önemli bir diğer konu da finansal araçlar arasında gerçekleşen işlemlerden iki fon tarafının da birbirini tanıması söz konusu değildir. Muhatap olunan kişi ve asıl risk sahibi olan kişi aracı kurumdur. Daha önce de belirttiğimiz gibi bin dokuz yüz seksenden sonrasını ele almak daha mümkündür. bin dokuz yüz seksenden bu yana çok fazla yol kat edilmiştir. Fakat gelişme her zaman mümkündür tabii ki. Diğer gelişmekte olan ülkelere göre iyi bir durumda olsak bile daha yolculuğumuz devam etmektedir. Kurumsal olarak baktığımızda finansal kurumlarımızı ikiye ayırabiliriz. İlki kredi kuruluşlarıdır ve bunu mevduat bankaları ile katılım bankaları oluşturur. İkincisi ise finansal kuruluşlardır. Bunlar da sigortacılık kuruluşları, sermaye piyasası kuruluşları, bireysel emeklilik kuruluşları, kalkınma ve yatırım bankaları ve finans holding şirketleridir. Ayrıca Türkiye'de finansal sistem beş unsurdan oluşur. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'dır. on bir Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde kurulmuş, bin dokuz yüz otuz bir tarihinde fiilen çalışmaya başlamıştır. İkincisi ise bankalar, üçüncüsü diğer finansal kuruluşlar, dördüncüsü sigorta şirketleri ve beşincisi yatırım şirketleridir. Bankalar, mevduat Bankalar, mevduat kabul eden ve etmeyen olarak ayrılırlar. Ayrıca sermaye kaynağına göre özel, kamu ve yabancı banka olarak ayrılırlar. Türkiye'de iki bin on iki sonu itibariyle kırk dokuz banka bulunmaktaydı. iki bin bir krizinin diğer alanlarda olduğu gibi bu alanda da gerçekleştirdiği etkiyle banka sayısında düşüş yaşanmış olsa da diğer senelerde kendini toplamış ve iki bin on iki senesinde bulunan mevcut sayı civarında bulunmaya devam etmiştir. Avrupa Birliği ülkelerine göre yine de daha az sayıda bulunsa da zamanla daha da iyileşmesi, iyileşmenin görülmesi beklenmektedir. Bir diğer konu katılım bankaları yani özel finans kurumları Türkiye'de başlangıçta farklı olsa da bin dokuz yüz doksan dokuz yılı sonunda yapılan yasa değişikliğiyle Bankalar Kanunu kapsamına alınmıştır. Diğer bankalardan farkları tasarrufları faizsiz kazanç ilkesiyle bir araya getirerek fon kaynağı oluşturmaktır.
Sonuçta da elde edilecek kar veya zararı tasarruf sahipleriyle paylaşmaktır. Son yıllarda sayıları ülkemizde giderek artmaktadır. Sigorta şirketleri konusu ise Türkiye'de sigortacılığa ilişkin düzenlemeler bin dokuz yüz yirmi yedide yürürlüğe konulmuştur. Daha sonra da sigorta sektörü devlet tarafından denetlenmeye ve düzenlenmeye başlamıştır. Çalışma şekilleri de topladıkları primleri verimli alanlara yatırarak bir gelir elde etmek üzerinedir. Çünkü primlerin değer kaybının önlenmesi, olası tazminatlara karşılık verebilmek ve kar edebilmek için gereklidir. Finansman, finansal kiralama şirketleri ise bir yatırım malının mülkiyetinin şirkete kalarak belirli bir kira karşılığında kullanım hakkının kiracıya verilmesi ve yapılan sözleşmede belirlenen değer üzerinden sözleşme süreci sonunda mülkiyetin kiracıya geçmesini sağlayan çağdaş bir finansman yöntemidir. Türkiye'de bu konuyla ilgili gerçek anlamda bir düzenleme bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmıştır. Faktoring şirketler de her türlü mal ve hizmet satışlarından doğan fatura veya fatura yerine geçen belgelere dayalı vadeli alacakların devredilmesi karşılığında finansman ve tahsilat hizmetleri sunulmasıdır. Finansman şirketleri de tüketiciye ödeme kolaylığı sağlamak için kurulmuş şirketlerdir. bin dokuz yüz doksandan sonra gelişme göstererek sistemin parçası olmuşlardır. Önemli bir örnek olarak Eminevim gösterilebilir. Bir diğer önemli konu da bireysel emeklilik sistemidir. Türk finans sistemine iki binli yıllardan sonra girdiği söylenebilir. Bu yatırım fonu mevcut sosyal sigorta sisteminin dışında emeklilikte ek kazanç sağlamak için bugünden yapılan tasarruflardan oluşur. Türkiye'de fiilen uygulanmaya iki bin üçte başlayan bireysel emeklilik sistemi gönüllülük esasına dayanır. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmalarında büyük öneme sahip olduğu için devlet tarafından desteklenmeye ve özendirilmeye çalışılır. Ayrıca Türkiye'de Varlık Fonu yirmi altı Ağustos iki bin on altı tarihinde kurulmuştur. Ulusal Varlık Fonu oluşturmanın pek çok amacı vardır. Bunlardan bazıları büyümeye ek katkı sağlamak, sermaye piyasalarının büyümesini ve derinleşmesini hızlandırmak gibi.
Finans sisteminde düzenleme ve denetleme de birçok kurum tarafından yapılmaktadır. Bunlardan bazıları şöyle söylenebilir. Hazine Müsteşarlığı'nın görevleri arasında da bu vardır. Bankaları, sigorta şirketlerini, finansal sektörün diğer kurumlarının denetimini yapar. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ve Kurulu da adında da geçtiği gibi bankacılık sisteminin ile işleyişindeki temel düzenlemeleri ve denetlemeleri gerçekleştirir. Yaptığımız bütün bunlarla beraber Türk finansal sisteminin tarihine ayrıntılı baktığımızda görürüz ki bin dokuz yüz seksen öncesinde sadece bankalar ve Merkez Bankası mevcutken bin dokuz yüz seksen sonrasında özel finans kurumları, finans şirketleri, borsalar devreye girmiştir. bin dokuz yüz seksen öncesi dönemde piyasaların oluşamaması, yeni kurumların oluşturulamamış olmasının nedeni olarak dışa kapalı bir ekonomik yapı, bununla beraber hükümetlerin ekonomik politik, ekonomi politikalarında kontrol ve denetimi elde tutma amaçlı oluşmasına bağlayabiliriz. Bankalara tekelci yetkiler tanınmıştır. Bankalarda piyasaların gelişimine engel olmuştur. bin dokuz yüz seksen sonrasında ise dünya ile birlikte Türkiye'de serbest piyasa ekonomisine ve finansal piyasalarda liberalleşmeye gitmiştir. Bu durum yeni politikalarla birlikte radikal, radikal reformlara da neden olmuştur. Özellikle son yıllara da bakıldığında finansal sistem gelişmiş, yeni, yeni finansal kurumlar açılmış, teknolojik olarak da finans sektörü at-, atılımlar gerçekleştirmiştir. İçin teşekkürler.